Onu oradan kaldır oğlum. Koy evlat onu oraya. Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü? Lan sizin aklınız yok ya. Siz delisiniz lan. <laughs> Aklımı tatile yolladım diye rahat erdiniz değil mi? Ama zekayı yollamadım. Söz verseydim onu da yollardım ama yollamam. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Yenileceksiniz. Herkesi FETÖ'den tak tak tak. <laughs> Pelikancılar. Bak tuvalete falan kalkarsanız ara yoklama yaparım. Sınıfta bırakırım bak çok pis vururum. Ulan bana neler ettiniz ya. Pambık. Pambık orada mısın? Seni kesin tutuklayacaklar Pambık. Bak ben sana söyleyeyim. Biz onu çok severiz lan bu. Çok severiz bu. Size bir şey anlatacağım. Ben bu açıklamaları yaptıktan sonra uyuşturucular yakalanıyor ya, dur söyleyeceğim. Lan beş ton kokain yakalasana. Bir buçuk ton esrar yakalandı filan. Adalete gel. Resul'e mi geleyim? Sülü. Lan namusu maaşı kadar olanlar. Yok FETÖ lan bırak. Yani İçişleri Bakanı'nın ailesine ait görünüyor plaka ve durdurulmaz. Ayrıcalıklı da benim gibi. Ben de öyle ayrıcalıklıyım. Şimdi küstüm, benim ayrıcalıklarımı aldılar elimden. Küstüm ben onlara. Ben suç örgütü lideriyim. Ulan bu bunlar büyük Türkiye'nin en zenginleri, en tanınmış insanları. E Mübariz orada. O da FETÖ'den <laughs> içeri alındı. Hadi o da güvenilmez olsun. Sen Ebu Sufyan'dansın. Ey Sülü tezgahçı. <laughs> Ulan Netflix'te artık bu işler nasıl yürüyor? Gençlerin hepsi biliyor.